Bir zamanlar yedi oğlu fakat hiç kız olmayan sevgi dolu karı koca vardı. Bu mutlu aile kız çocuklarının olmasını çok istiyordu. Bir zaman sonra dünyalar güzeli bir kız çocukları oldu. Tüm aile mutluluktan havaya uçuyordu. Küçük kız çok güzel olmasına rağmen öyle zayıftı ki onun fazla yaşayamayacağını düşündüler. Çok iyi bakılması için herkes üzerine titriyordu. O gün babaları oğullarını su taşımaları için kuyuya gönderdi. Oğlanlardan büyük olanı babasından testiyi alarak kuyunun yolunu tuttu. Diğer oğlanlar da peşinden gittiler. Evlerine dönmek için acele ederken testiyi yanlışlıkla kuyunun içine düşürdüler. Hepsi birden testiyi aradılar, taradılar ama bulamadılar. Hiçbirinin eve dönmeye cesareti yoktu. Bu tür durumlarda öfkelenen babalarının geç kalmalarına kızacağını da biliyorlardı. Yedi oğlan uzun süre dönmeyince babaları sabırsızlanarak kendi kendine söylendi. Kesin bir oyuna kapılıp yapacakları işi unuttu bu yaramaz oğlanlar. Bir süre bekledikten sonra oğulları halen gelemeyince baba iyice sinirlendi. Keşke oğullarım karga olsaydı diye beddua etti. Bunu söyler söylemez başının üstünde kanat seslerini duydu. Yukarı bakınca yedi tane kömür siyahı karganın dönüp durduğunu gördü. Baba öylesine söylediği bedduanın tutmasından dehşete kapılmıştı. Ne kadar tövbe ettiyse de yapacak hiçbir şey yoktu. Artık adamla karısının yanında yalnızca kızları kalmıştı. Küçük çocuk yıllar sonra büyüyüp çok hoş bir genç kız oldu. Anne ve babası kızlarına onun yüzünden yedi oğlunu yitirdiklerini söyleyemedi. Ancak bir gün güzel kız iki kişinin kendi hakkında konuştuğunu duydu. Evet, güzel güzel bir kız ama onun yüzünden yedi kardeşi de kayboldu dediler. Bu konuşmaya kulak misafiri olan genç kız üzüntüyle anne ve babasının yanına gitti. Erkek kardeşleri olup olmadığını ve onlara ne olduğunu sordu. Baba üzgün bir şekilde şöyle dedi. Senin bir suçun yok kızım. Sinirle ağzımdan çıkan beddua yüzünden erkek kardeşlerin birer karga şeklinde yaşamını sürdürüyor. Genç kız yine de kendini suçlu hissediyordu. Bu yüzden kederleniyor, neler yapabileceğini düşünüyordu. Böylece kardeşlerini bulmaya karar verdi. Bir gün yanına yemek için bir parça ekmek, küçük bir testi su ve annesinin yüzüğünü alarak evden çıktı. Erkek kardeşlerini bulmak için yola koyuldu. Sonra güneşe doğru yol aldı genç kız ama güneş sıcağıma katlanabilecek misin? Bence yanlış yoldasın dedi. Kız okyanuslara doğru yürüdü. Okyanuslar öyle derindeyiz ki korkmadan yüzebilecek misin? Belki de boğulursun dediler. Kızcağız aya doğru koşmaya başladı fakat ay, güzel kız buralar çok soğuk, biraz daha ilerlersen donabilirsin dedi. Ne yapacağını şaşıran güzel kız yıldızlarla konuşmaya başladı. Güzel kız, ne olur siz bana yardım edin, yolumu aydınlatın, nereye gideceğimi bilemiyorum dedi. Yıldızlar kıza karşı oldukça nazik davrandılar. Aralarından biri, güzel kız ben senin yolunu aydınlatacağım. Cam dağdaki erkek kardeşlerinin yaşadığı kalenin yolunu kolayca bulacaksın. Kızcağız yıldızın aydınlattığı yoldan cam dağa kadar yürüdü. Kaleye vardığında kapı açıldı. Küçük bir cüce kapıyı açıp kıza ne için çalıyorsun kapıyı, ne istiyorsun dedi.
Güzel kız, erkek kardeşlerim olan yedi kargayı arıyorum. Cüce, kargalar benim efendilerim. Evde değiller ama beklersen birazdan burada olurlar. Bunu söyledikten sonra cüce genç kızı yedi tabağın bulunduğu yemek masasının yanına aldı. Kız dayanamayıp her tabaktan birer lokma yedi. O anda kargaların sesleri duyuldu. Yedi karga odanın içinde uçuşarak masadaki tabakların yanına kondu. Her biri ard arda kim yedi benim tabağımdan diye seslendiler. Kızcağız su bardaklarından birinin içine annesinin yüzüğünü düşürmüştü. Bu sırada kargalardan biri bardaktaki yüzüğü görüp hemen tanıdı. Kargalardan biri, yoksa kız kardeşimiz burada mı? Keşke yalnız anladığına onu görebilseydik dedi. Bunu duyan genç kız öne doğru bir adım attı. Erkek kardeşler kız kardeşlerini gördüğü anda üzerlerindeki beddua kalktı. Sekiz kardeş birbirine sarılıp neşeyle evlerinin yolunu tuttular. Son.